Anne çay yapsın mı kendine? Ha? Anne çay yapsın mı? Nerede çayımız? Şunu yapacağım. Şu humanayı. Bu da bitsin diye uğraşıyorum. Bitsin, bir daha almayacağım. Kahvaltımızı yaptık da bir şey içmedim. Şimdi bir şeyler içip kendime gelmem lazım. Ondan sonra gün başlayacak inşallah. Gel bakalım. Gel bakalım. Ne oldu? Ne oldu? Ponçik toş. İzin vereceğim mi anne çay içsin? Hı? İzin var mı? İzincik var mı? Var mı? Hı. Tabii burada uyuyor. Burası güzel değil mi? Tipe bak. Şimdi yatırsam uyanacak. Yatırsam uyanacak. <laughs> Evet, biraz lazım gibi sanki, evet. <laughs>
Ama lazım değil.
Değil mi? Böyle daha mı güzel?
Hı hı. Ama saçları yok bak, azıcık var.
Evet.
Bunlar ne böyle?
İşte onlar saç. Gerçek saç yapmamışlar. Bunlar böyle saç.
Bir yap bakalım.
Bize kimler geldi? Seda'yı soruyordunuz. <laughs> Eniştesi hediye almış Asya'ya. Bakalım ne? <gasps> Aa, Asya.
Anne bunu giyebilirim şimdi.
Ay çok güzel. İnanmıyorum.
Şimdi giyebilirim anne.
Çok kıskandım. Tabii ki giyebilirsin.
Güzel mi Asya? Ben seçtim. Çok tarz.
Sevdin mi?
Aynen babam gibi.
<laughs>
Yine değişim kartı aldık.
Evet, babasının öyle kalın bir şey vardı.
Ha.
Benim niye bunlar?
Anne giyeceğim şimdi.
Ha?
Hadi gel giyelim.
Şimdi giyeceğim.
Ha, giydireyim mi?
Tamam. Giydireceğim, bir şey olmaz. Sevdin mi?
Bunu keselim.
Öp bakalım bir.
Eniştene.
Sarıl.
Hmm. Hep sende.
Eniştesine bayılıyor zaten.
Ne oynayalım?
Oh, buldum ben.
Bunları da Ozan'ın annesi
Nasıl heyecanlı?
Önce bunu
yapmış. Ama bakar mısınız?
Ne? Gel oynayalım.
Bayıldım.
Bunu bunu.
Ellerine sağlık vallahi çok güzel.
Açayım mı?
Bunu aldım.
Bakar mısınız? Patikleri var.
Hı, hediye geldi.
Şapkası, yeleği.
Evet. Teyzene hediye geldi.
Ama ben sana getirdim.
Bu da böyle.
Aç.
Ay böyle şeyler yapmak isterdim ya, ne güzel.
Neler neler yapıyorlar ya.
Hiç el becerim yok. Bayıldım, çok güzel gerçekten.
Ben tamam.
Düzce'de oynuyorduk, hatırlıyor musun?
Seda teyzenle.
Şöyle bir sofra hazırladık. Artık Allah ne verdiyse yiyeceğiz. Ben çünkü kahvaltı yapmadım. Onlar yapmış gerçi ama böyle bir çay falan içeriz dediler. Ben de hazırda ne varsa hazırladım yani, ufak tefek kahvaltılıklar. Bize afiyet olsun. Ay ay, kim uyanmış? Kim uyanmış?
Ozan gözlerini gördün mü?
Günaydın.
Masmavi gözleri var.
Ya değişir diyorum ama.
Bak bak. Bak bak bak.
Ben
Ay ay ay. Tamam, anne alacak şimdi seni.
Gel odama gel. Gel odama gel odama gel gel
Gel.
Ya gel burada koltukta oyna.
gel. Gel odama gel gel gel.
Her an seni ham yapabilir Seda.
Gel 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 gel.
Mıkır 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 ne oldu? Mıkır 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 mıkır.
Burada oyna. Burada.
Kafaya bak.
Ona tutayım oynayalım güzel.
Ne oldu? Ay.
Tamam tamam gel. Şimdi tatlı yiyeceğiz. Allah'ım. Seda, ben sana aslında gelirken al diyecektim ama demedim.
Gerçekten. Yazık ya, verdim altın.
<laughs>
Hangisinden yiyeceksin?
Hangisinden yiyeceğim?
Buyurun efendim, buyurun.
Şey, şu güzel değil mi? Şunu.
Beyaz.
Ondan bir tane yarım yerim ya, yeter.
Aa, hepsini ye lütfen. Dur ben sana tatlı tebağı getireyim. Aslında pek ilgisi yok sanırım bunların.
Hayır, hiç sevmedi. Hiç sevmedi. Biri de benim kucağımda uyudu. Vallahi akşam oldu. Sedalar gittiler. Ondan sonra bana bir afakanlar bastı evde. <laughs> Ondan sonra aşağıya kayınvalideme gittik. Hep beraber bir saniye. Şöyle. Uf ya. Umarım görüntü gitmiyordur şu anda. Kayınvalidemin tepsisi vardı. Yemek hazırladık beraber. Sedat işten geldi. Aşağıda yemek yiyeceğiz ama salata falan yaptık. Limon yoktu. Ben de çıktım limon almaya. Şöyle ice tea vardı, onu da götüreceğim. Köfte falan var. İyi gider dedim. Şöyle limon aldım. Bir de şu donut. Donatları getireceğim. Gitti.
Nasıl taşıyacağım? Kamerayla taşıyamam. Kamerayı kapatmam lazım. Aşağıda görüşürüz.
Baksana. Ben şundan koyar mısın orada?
Efendim?
Evet.
Ne koyayım kızım?
Şu.
Oh.
Kavuştun mu babaya?
Kavuştun mu babaya?
Şundan koy.
Gel kavuştun mu babaya? Gazın mı var senin?
Hangisinden? Hangisinden?
Erkek.
Bundan mı?
Hadi gel senin ben bir gazını çıkartayım bir. Heh. Hı?
Küçük yavrum benim.
Yo.
Küçük yavrum.
Yo.
Hani küçük yavrum?
Yo.
Gel, gel bana küçük yavrum biraz küçük.
Yetiş.
Oy maşallah yavrumu. Hani, hani küçük yavrum. Hani küçücük bebeğim. Küçücük yavrum. Minnacık o. Küçücük benim yavrum. Oy.
Aşkım elini çek.
Ne?
Hadi gel.
Kamerada söylesin.
Bilmiyorum kızım.
Söyle söyle söyle.
<laughs>
Sen söyle, sen biliyorsan.
Sen söyle bakayım.
Sen söyle.
Bilmiyorum yavrum. Sen söyle kızım.
Söyle söyle söyle.
Söyle yavrum.
Çoban gideceğim lütfen söyle, kabul et.
Bir.
Yay.
Çorbanın İngilizcesi neydi?
<laughs> Söyle bakayım.
Sen söyle.
Suyu. Ayının İngilizce bir.
Bir.
Sayıları söyle.
One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten.
Aferin kızım, aferin.
Uuu.
Kıvanç bugün. Ah, Seda teyzem aradı.
Pişt. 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 Tipe bak. Tipe bak. Özledin mi teyzeni?
Ay gitti ya birden. Azıcık kaldı.
Azıcık mı kaldı?
Niye?
Çünkü hmm, Ozan eniştenin annesine gideceklermiş. Çünkü vakitleri yok başka.
Onun hiç gitmediler mi?
Hmm, gitmemişler.
Her şey oynayacağız.
Çalışıyorlar ya. Sedalar da puzzle yapıyorlarmış. Ozan'la. Göster. Bin parçalık.
Kimdi o on beş tane parça yapıp böyle şey yapan bir ünlü vardı.
Vallahi bravo. Şimdi biz de alalım. Ama tabii ne zaman biter bilmiyorum.
Ne?
İki senede mi biter artık? <laughs>
Baba.
Heh.
Ya bu ben bunu çok seviyorum. E bunu da severim de.
Ne oldu?
Sen bunu hatırlıyor musun? Neydi bu?
Adı neydi onun?
Sen hatırlaman lazım. Bunu çok seviyordun sen bunu.
Olur muydu?
Arda'ydı. Arda banyo yapıyordu.
Ya şey korkuyordu zaten. Ben de küçükken korkuyordum zaten. Bak bunu hatırladım baksana ya. Hala bir şeyler biliyorum.
Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Sen de mi bakacaksın?
Evet.
Uyuttum.
Bas bas bas.
Kıvanç. Aha.
Gel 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 gel.
Ay.
Gel.
Tam uyuttum dedim.
Ağlıyor.
Uyandım.
Gel içeri gir.
Sapito.
Kaç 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 kaç.
Duydunuz zilin sesini. Kusmuklu.
Ya ben çizgili defter almıştım. Kareli defter.
Bin...
Onlar nerede?
Ya ben de not defteri almıştım. Ben de onu bulamıyorum. Ya bu evde ne kadar çok şey kayboluyor.
Asya'ya. O kadar çok şey var ki ondandır.
Kumandamız te- televizyon <laughs> televizyon kumandasını kaybettik. Ha şeyi söyleyeceğim bir de. E, Seda'ların neden gelmediğini sormuştunuz.
Baba sen bir defter almıştın. O nerede?
Bilmiyorum hayatım.
E, işte neden gelmiyor sana bebek görmeye Şöyle söyleyeyim.
Anne.
Seda ile Ozan aynı şirkette çalışıyor ve bu pandemide yani en fazla e, iş yükü olan kollar. Sabah sekizde başlıyorlar ve akşamları yedi sekizde bitiyor işleri ve e, birazcık böyle üst düzey mi desem yani, yani sorumlulukları olan bir görevdeler.
Ama işte hapiste.
Hafta sonu izinli oldukları için ne bir yere gidebiliyorlar, ne bana gidebiliyorlar, ne Ozan'ın ailesine gidebiliyorlar. Yani anca hafta içi işte hafta sonu falan markete falan gidebiliyorlar yani. E hafta içi de gelemiyorlar sonuçta. yedi sekizde işim bitiyor yani nereye geliyorsun? Zaten İstanbul trafiği yani o saatte kalsam bile ertesi gün iş var. E hafta sonunda gelemiyorlar. O yüzden bugün özel izin aldılar ikisi de. Yani çünkü Kıvanç doğduğu zaman almak istediler ama alamadılar maalesef. Bugün özel izin alıp geldiler yani. O da çok üzülüyordu ya abla diyor görmek istiyorum artık çok özledim falan diye. Dedim kendini sıkma hani. Elbet görürsün yani. O da sonuçta yeğenlerini görmek istemez mi yani ama işte hayat şartları bu pandemi olmasa elbette her şey daha farklı olacaktı ama yapacak bir şey yok. Herkes iyi olsun, sağlıklı olsun da yani. Varsın o kadar sık görüşmeyelim, önemli değil yani. Bu ekranı gördüyseniz nedir bu? Veda etme <laughs> zamanı geldi. Sabah oldu. Bugün ertesi gün. Şimdi hemen Kıvanç uyanmadan editi yapmam lazım. Onlar içeride baba oğul uyuyorlar. Biz de ana kız burada birazdan kahvaltı hazırlayacağız. Hemen iki dakika böyle videoları atayım.
Görüşürüz. Değil size.
Neden? Veda etmeyelim mi?
Ve
Hadi kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.